Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda da arkadaşlarım var. Şimdi elmas kapmaca oynayacağız. Evet, girelim. Arkadaşlarımı da bekleyelim. Hadi bakalım, gidiyoruz. Umarım kazanabiliriz. Hadi gidelim. Aha, öldüm ya. Bu arada ben maçtayken pek konuşamayabilirim arkadaşlar. Evet, aldık bakalım. Hı hı, girdi girdi. Hadi bakalım. Hayır hayır arkadaşlar, ölmeyelim. Ölmeyelim. Hop hop hop. Evet, emojimizi de atıyoruz. Hadi bakalım. Hayır arkadaşlar, ölmeyelim ölmeyelim. Of ya. Arkadaşlar şu an kazandırıyoruz bütün şeyleri. Olamaz. Hadi bakalım. Arkadaşlar ne oluyor? Evet. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi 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 arkadaşlar. Yapabiliriz, yapabiliriz hadi. Hayır arkadaşlar, ölmeyin ölmeyin. Aa, hadi bakalım. Kazandık. Hadi bakayım. Yaşasın arkadaşlar. Kazandık. Evet arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi maçı da kazanarak bitirdik. Eğer bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, ve daha sonrasında ee, işte oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. O zaman görüşürüz.